Evet sevgili öğrenciler, merhabalar. Bugünkü sorumuz bir geometri sorusu. Eski yıllarda Singapore Matematik Olimpiyatlarında sorulmuş olan bir soru. Şöyle yan tarafa notumuzu alalım. S M O sorusu, Singapore Matematik Olimpiyatı. Evet, her zamanki gibi ilk önce sorumuzu biraz Türkçeleştirelim. Şimdi diyorlar ki bu A B C D e, karesinde e, öyle bir e, P noktası olsun ki e, B P'nin uzunluğu B P'nin uzunluğu P C'nin uzunluğunun üç katı ve Q e, noktası da e, D C'nin e, yarı, yarı noktası. Deniliyor ki eğer P C Q üçgeninin alanı beş ise Q D E Q D A üçgeninin alanı nedir? Sordukları soru bu. Burada videoyu durup kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Yoksa devam edelim. Gördüğünüz gibi bu tür sorular daha önce de söylediğim gibi çok geliyor. Yani bir karenin içerisinde ya da bir işte dikdörtgenin içerisinde bu şekilde üçgenlerin çizildiği sorular. Bu soru da o sorulardan birisi. Nasıl çözebiliriz bu soruyu? Şimdi verilenleri ilk önce bir not alalım. Ne, ne deniliyor şimdi? Eğer şimdi şuraya x dersek, P C uzunluğuna x dersek, B P uzunluğu nedir? üç x'tir. Ondan sonra şuraya y dersek, Q C uzunluğuna y dersek, D K uzunluğu nedir? Y'dir. A D uzunluğu nedir? dört x'tir. Dolayısıyla gördüğünüz gibi eğer Q C P e, üçgeni beş ise, yani y x çarpı y bölü iki bu üçgenin alanı verirse beştir. İse x, y nedir burada? on çıkar. Q D A üçgeninin alanını nasıl yazarız? Yükseklik çarpı taban bölü iki, yani dört x çarpı y bölü iki. Burada x, y yerine koyarsanız dört çarpı on bölü iki. Buradan ne verir size? yirmi.
Dolayısıyla şurası beş ise burası yirmidir. Evet, bu soru bu kadar. Bunda başka yapılacak bir şey yok burada. Teşekkür ediyorum. Seyrettiğiniz için iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.